Merhaba. İyi akşamlar.
İyi.
Nasılsın Belinay?
İyi.
Sen bugün nereye gittin kızım?
Kahve.
Nereye gittin?
Kahve.
Ne yaptın orada?
Yakan.
Hani gösterir misin bize kızım oyuncaklarını? Hadi gel göster. Aa, elimiz takıldı. Neye takıldı telimiz?
Ne?
Elimiz neye takıldı? Elimiz neye takıldı kızım, söyler misin? Evet. Ama yapmayalım öyle, değil mi? Çocuklar ona dokunmazlar. Tamam, aferin kızıma. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam, hadi sepeti nereye götürüyoruz? Odamıza mı?
Saati geldi. Yatın.